Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Renault Clio Nisan iki bin yirmi iki satış fiyatları ve kampanyaları. yirmi Nisan itibariyle Joy bir sıfır S C altmış beş beygirlik versiyon üç yüz on üç bin lira, Joy bir sıfır T C Xtronic doksan beygir üç yüz yetmiş altı bin lira, İncelemesini arka planda yaptığımız Touch bir sıfır T C Xtronic doksan beygir üç yüz doksan bin lira, İkon donanımlı versiyonsa dört yüz elli üç bin dokuz yüz liralık rakamla karşımıza çıkıyor. Kampanya tarafındaysa enteresan bir başlık görüyoruz. iki bin yirmi iki model Clio'da üç yüz beş bin dokuz yüz liradan başlayan fiyat ve aylık üç bin beş yüz liralık taksit fırsatı. Evet, okuduğumuzda cazip geliyor. Detaylara geldiğimizde Renault Finans'tan kredi kullanılması durumunda geçerli olan ilgili finansal kampanya sınırlı sayıdaki iki bin yirmi iki model yılı Clio Joy bir sıfır S C altmış beş beygir otomobilin parakende satın alımında geçerlidir. Kampanya kapsamında yüz otuz dokuz bin beş yüz lira kredi, otuz beş aylık eşit taksit ve bir nokta seksen dokuz faiz oranı ile aylık ödeme üç bin dört yüz seksen dokuz T L'dir. Son taksit ödemesi tutarı yüz otuz yedi bin altı yüz elli beştir. Araç için yüz altmış altı bin dört yüz liralık peşinat ödemesi ayrıca yapılacaktır. Evet, burada ayda üç bin beş yüz liradan bahsediliyor ama son taksitte neredeyse kredi çektiğiniz kadar tutarı ödemeniz bekleniyor otuz altıncı taksit olarak. Evet, kampanyalar sayfasında siz de bunu inceleyebilirsiniz. Size ne kadar mantıklı gelir yorumu size bırakıyorum. üç sene sonra otomobilin fiyatı ne olur? O yüz otuz yedi bin lira ne hale gelir? Tabii ki burada yorum sizde. üç bin beş yüz liraya otuz beş ay taksitle beraber bu araca erişebilecek enteresan bir finansman kampanyası sunmuş Renault cephesi. Evet, Clio fiyatları ve kampanyaları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.